Evet. Ford Transit üstüne bagaj da alıyor. Çok iyi abi. Çok iyi. Bir bakalım içine. Güzel C D miydi? Manuel vites. Arkası gerçekten geniş. Camlı. Vallahi çok iyiymiş bu. Şurada kamerası var, merdiveni var. Vallahi Ford Transit. Evet, kaç paraymış ona da bakalım. iki bin on beş model Euro beş motor var. Klima, elektrikli onlar. on bir bin, on bir bin beş yüz yazmış sanırım. Yani ama araba bence değer, kilometresi yazmıyor. Bence güzel bir araba. Karavan olarak da kullanılır. İş arabası olarak da kullanılır.